İnsan kendini ne kadar da ihmal ediyor, duymuyor kendini, fark etmiyor yaşamın hırgürü içinde. Öyle bir şey ki yaşam, onu taşıyabilmek için zaman zaman yere bırakmak, biraz soluklanmak ve bir tadımlık, neredeyse bir parça yok oluş duygusuyla yenilenmek gerekiyor. Yeni bir yıl şimdi bizim için. Sevdiğimiz şeyleri düşünmek, güzel şeyleri hatırlamak, kendimizi dinlememiz için büyük bir fırsat. Bazen durmak gerekiyor. Gerçek kendinle baş başa kalmak, kendinin hatrını sorabilmek, kendine aldırma geçecek diyebilmek, kendi sırtını sıvazlayabilmek gerekiyor. Bazen sadece kendini dinlemek bile yenilenmek için yetiyor. İnsanların arada sırada ihtiyaç duydukları bir hadisedir bu. Eski yaşamın sıkıntılarından, acılarından kurtulmak, yepyeni bir insan olmaktır amacı. Hayatta hep yenilenmek gerekiyor. Hep değişmek, hep başkalaşmak gerekiyor. Yeni hikayeler yazmak ve aslında yazdığımız tüm hikayelerin hepsinin içinde bir başka sen olduğunu da unutmamak gerekiyor. Her şey değişir. Alışkanlıklar, inançlar, bakış açıları, problemler, beklentiler, umutlar, endişeler hepsi sırayla değişir. Hayat bir değişimdir zaten. Biz değişerek olgunlaşırız. Değişimin ve yenileşmenin bittiği yerde koskoca bir boşluk vardır. Yenilenmek, eskiyi yok etmek değil, eskinin üzerinde biriken kirden ve pastan kurtulmak demektir. Bu telaşlı dünya yüzünden kendi benliğimizden uzun zaman ayrı kaldığımızda, işlerden yorulduğumuzda, zevklerden yorgun düştüğümüzde yalnızlık ne hoştur, ne kadar cana yakın. Yenilenmek, yeniden odaklanmak, zihnimizi, bedenimizi, ruhumuzu canlandırmanın zevkine varabilmek için en son ne zaman bir boşluk yaratmaya çabaladınız? Yaşadığım hayatı değiştirmeye, kendimi dönüştürmeye hazır mıyım diye sormak için hiçbir zaman geç değildir. Kaç yaşında olursak olalım, başımızdan ne geçmiş olursa olsun tamamen yenilenmek mümkündür. Tek bir gün bile ömrümüzün tıpatıp tekrarıysa ne büyük yazık. Her an, her nefeste yenilenmeli. Yeni bir yaşama doğmak için ölmeden önce ölmeli.